Dubai çikolatasını bir an önce yapmak istedim. Bol kadayıf, tereyağla mis gibi fırına atıp çikolatayı yapmaya hazırlıklarını yaptık ve kızarttıktan sonra fırından çıkardık. Efsane bir şekilde böyle tavalardan döktük sıcacık. Soğuttuktan sonra bir tencereye fındık kreması, fıstık, yeşil fıstık, buram buram ve fıstık özüyle birlikte harman ettim. Sonra kalıpların üstüne, üzerlerine çikolatayı döktüm bir kat. Dondurduktan sonra aralarına yaptığımız fıstık kremasını ekledik ve üzerine bir kat daha çikolata döktükten sonra tekrar sıvadık.
Yani hata öyle ortaya çıkıyor.
Sıvadık ve dolaba koyduk. Çıkarıldıktan sonra dolaptan böyle güzelce hem kendim hem de ustalarımız, yanımızda çalışan elemanlarımız, bayan erkeklere birer tane ikramda bulunduk. Herkese afiyet olsun. Dubai çikolatası yemeye bekliyoruz. Selamlar.